Safiye, ne bu surat kız, gülsene, parayı aldık işte. Aa.
Aldık almasına ama aklım postanede kaldı Zekeriya. Anacığım o kadar imza çalıştım. Ay bir yere imza attırdılar be. Aa, halbuki birkaç nüshaya birden imza attırırlar diye düşündüm. Devlet şeysi bu anacığım. Hani belki arşive falan kaldırılır, ne bileyim ben.
Lan ne yapacaksın 30 tane imzayı ya? Bu anasını sattığımın mahallesinde de her türlü dükkan var ha. Biz ne dükkanı açacağız ki burada ya? Acaba karşı tarafta mı baksak diyorum.
Karşı tarafta olmaz Zekeriya.
Niye?
Burnumun dibinde olacaksın. Hem kazandığın para köprü parası diye gidecek. Olmaz öyle şey. Bak en iyisi biz burada bir emlakçı bulalım.
Hı.
Bir dükkan soralım. Var mı buralarda bildiğin emlakçı?
Aa, olmaz olur mu? Yok yok ki anasını sattığımın mahallesinde. Ha?
Ha işte.
Hayırlı olsun Zekeriya Bey. Çok iyi karar verdiniz. Mal sahibiniz de çok iyi adamdır.
Sağ olun, sağ olun.
Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim.
Tabii.
Belki çeki düzen vereceksiniz etrafa.
Tabii ben de size şu kaporanızı vereyim. Geri kalanı inşallah dükkanı işletmeye başladıktan sonra tamamlayacağız.
Oldu. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Peki bu arada acaba ne dükkan açacaksınız?
Ben mi? Ben orlon işi yapacağım ya. Bizim hanımın akrabaları orlon fabrikası açtılar. Ortak iş yapacağız burada ya.
Daha sonra görüşürüz.
Tabii tabii. Sizin dükkan buraya yakın zaten. Görüşürüz. İyi günler. Hı.
Zekeriya, kim ayol benim orloncu akrabam?
Canım öyle lafın gelişi söyledim ya. Adama buraya emlakçı açacağım, sana rakip geliyorum diyemezdim ya. Verir miydi o zaman dükkanı?
Aa, sen hakikaten emlakçı dükkanı mı açacaksın Zekeriya?
Tabii, görmedin mi adamın işlerini vızır vızır. Ya en iyisi en güzeli emlakçılık. 10 milyonluk şehirde en büyük ihtiyaç ev. Çok iş yaparım ben burada, çok.
Ah, ah, aferin sana. Akıllı kocam benim. Allah bereket versin lan. <laughs>
Safiye, artık ana kız şurayı bir temizlersiniz.
Aa, anne münasebet canım. Ev mi burası? Ay vitrinden her yer gözükürken iki tane kadın eğrile doğrula yerleri mi sileceğiz? Laf. Çağırsın oğlunu, temizlersiniz buraları. Hem Goncagül'e gideceğim, işim var benim.
İyi de ben Samim'i çağırmaya gidersem dükkana kim bakacak? He? Ya müşteri gelirse iş vızır vızır.
Annem nerede kaldı baba? Yolda bırakmasaydım. Şimdi imza atacağım diye sağ solu karalar, duvar yazısı falan yazmaya kalkışır o.
Yok kızım yok, Gonca Güllere mi ne uğrayacakmış? Ha bu arada dükkanı tuttuk. Samim kalk lan giyin, dükkanı açacağız hadi.
Hayda, ne dükkan açması baba ya?
Açmayacaksak niye tuttuk dükkanı oğlum? Hayır açmayalım da besleyelim mi? Kalk hadi.
Ya bu saatte müşteri falan da gelmez dükkana baba ya.
Oğlum dükkanı havalandırmamız lazım. Temizlik falan da yapacağız. Hadi kalk kalk kalk. Allah Allah. Hem uzun zamandır açılmaya açılmaya o kepenkler paslanmış. Ben öyle tek başıma indirip kaldıramam o heyula şeyi.
Sahi ne dükkanı bu baba?
Daha belli değil Sıdıka. Yani şimdilik açma kapama alıştırmaları yapıyoruz o kadar.
Baba, bu dükkanı verirlerken prospektüsünü falan vermediler mi? Hayır yani yanlış bir yerini açarız, bozarız falan.
Çok konuşma lan şimşir. Kızım sen de kova temizlik bezi falan getir hadi. Hadi gidiyoruz.
Tamam baba, hazırız işte.
Bana bak, bu abdesti falan aldın mı lan? İlk defa gireceğiz dükkana, uğursuzluk getirmesin ha.
Ya yürü gidelim işte baba ya. Hem sana ne boy abdestimden, sanki hamam işleteceğiz he.
Bunlar olur mu baba?
Olur olur. Deterjanı da yoldan alırız hadi.
Bak bu da atmalı. Dükkana uğur getirsin diye asarsın.
Kızım o evin atnalı, eve uğur getiriyor. Dükkan için ayrı bir tane almak lazım. Gerekirse ben abinin ayağından tekini söker takarım oraya.
Sıdıka, beni arayan olursa ticaret hayatına atıldı de, tamam mı? Benden küçük esnaf olarak bahset. <laughs>
Samim hadi lan koca eşek.